Merhaba arkadaşlar, Samsung 2017 TV'lerimizde kanal listesi, kanal listesinin düzenlenmesi, kanal silme ve kanal kopyalama özelliklerini 55MU 8000 serisinde göstermek üzereyiz. Yapmanız gereken kumanda üzerinden Home tuşumuza basıyoruz ve gördüğünüz gibi barımız çıktığımızda kanal listesi. Kanal listesine tıklıyoruz. Sağ tarafta kanal listemiz tekrar açılıyor. Bu durumda kanal düzenleme ayarlarına geliyoruz. Yeni bir pencere açıldığında yine kanal listemiz sol tarafa geliyor. Yapmak istediğimiz, yerini değiştirmek istediğimiz kanala tik yapıyoruz. Ve rahat bir şekilde numara değiştir özelliğine tıklıyoruz. Numara değiştire tıkladığımızda istediğimiz kanalı, istediğimiz 1, 2, 3 fark etmez. Rahat bir şekilde 10 tane yaptıysak 10'unu da aynı sıraya aynı şekilde koyuyor. Bizim kanal listemiz bitti. Peki kanal silmek istiyoruz. Bu durumda yine aynı şekilde bankoya tıkladık. Kanal silme seçeneklerine geldiğimizde istediğimiz kanalı rahat bir şekilde silebiliyoruz. Peki müşterimiz şunu bize diyebilir. Ya ben bu kanal listesini çok güzel yaptım. İleride tekrar mı yapacağım silindiğinde? Hayır. Tabi yine home tuşumuza bastığımızda ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına kullandığımızda yayın. Yayın bölümünden uzman ayarlar. Uzman ayarlarda gördüğünüz gibi kanal listesi aktarımı var. Siz güncellemiş olduğunuz kanalı ister USB aktarın, USB aktardıktan sonra gönderiyorsunuz. Kanal listesi